İsterseniz ben
Yakınlarıyla daha düzgün, daha sağlıklı bir iletişim sağlama amacıyla akıllı Alzheimer saatimizi proje bazında şu an kullanıma sunmuş bulunmaktayız. Saatimiz birçok özelliklere sahiptir. Uzaklarda olan yakınlarıyla iletişim sağlama amacıyla birçok fonksiyonlar olan saatimizde nabız ölçer, hareketsizlik algısı, herhangi bir konum belirliyoruz. Konumun dışarısına çıktığı zaman en yakın haber vermek kaydıyla bilgi toplayabiliyor. Yine aynı şekilde ilaç hatırlatma özelliği var. Genellikle yaşlılarımızın biliyorsunuz ilaçlarını almakta sıkıntıları olduğundan dolayı konum olarak girebiliyoruz. Saatin verisine herhangi bir saat diliminde alması gereken ilacını kendisine uyarı olarak da sesli olarak da yanıt verebiliyor. Yine aynı şekilde bir düşme anında en yakınına şiddetli bir düşmede uyarı gönderebiliyor. Belirlemiş olduğumuz konumun dışına çıktığında yine yakınına hastanız konum dışına çıktı diyebiliyor. Yine aynı şekilde uyku vesaire ile ilgili hareketsizlik durumlarında en yakınına bilgi verebiliyor. Acil durumlarla birçok fonksiyon olan saatimizde kaybolması durumunda veyahut okuma yazması bilmeyenler SOS düğmesine basarak en yakınına hızlı ve bir şekilde iletişim sağlayabiliyor.